Qardaş, sağ dediyim o birinci qarna boğa şişlərl bunlardır. Buyur bax qardaş. Maşallah olsun. Hamısı da təmiz tatallardır. Dəvəqulaq durna boğaz. Piss, piss. Ay maşallah. Patullar da sağ dediyim o heyvanlardır qardaş. Hamısına baxsın görsən albaşdır. Super heyvanlardır, super. Bunlara bax. Sağ ol, maşallah. Piss. vay maşallah sade dediğim hayvanlar bunlar da. buna bak heresi bir şişe buna bak buna bak bunlara bak göster şuan sade dediğim hayvanlar bunlar da. Ay maşallah süper hayvanız. Hamsi kardeş birebir boğa heyvandı. İçinde yerlisi de var. Düzdür. Hamsi yerini değil ama hamsi birebir boğa heyvandı kardeş. İçinde yerlisi de var. Krala pahadır bilirsin. Görsen kardeş. Ay maşallah. Hamısı da qaları yerin boğaz. Hamısı da böyle boğaz hayvanlar. Şurasan <laughs> bunlar, arkadaş. Hamısı birinci qarnat Ay maşallah, bunlara var. Sen kardeş, bu hayvanlar sadece mi? マシャン。Ay,